Merhaba arkadaşlar. Şu anda ne kadar bir video değil de bir dertleşme videosu olarak kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Gaziantep'liyim. Çok içler acısı bir durum yaşanıyor. Gaziantep'te, çevre illerde, Kahramanmaraş'ta, ben aslen doğma büyüme Kahramanmaraş'ın köyündenim. Ondan sonra Kahramanmaraş'ta çok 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 akrabalarım var, yakınlarım var. Arkadaşlar, teyzem, teyzemin çocukları, dayılarım, dayılarımın çocukları, köylülerimiz, aşırı bildiğim bilmediğim yakınlarımız var arkadaşlar. Yani çok kaç il, yani 16 il ülkede hissedilen bir depremi konuşuyoruz şu an. Ne kadar da yardım olursa olsun yetersiz kalınıyor arkadaşlar. Lütfen ya ettiğiniz yardımların farkında olarak edin. Herkese güvenmeyin. Lütfen bunda şeyler de var. Vicdansız insanlar da var. Fırsata çeviren insanlara dikkat edin arkadaşlar. Yardımlar yapanlar, kargolar falan ücretsiz, deprem olan bölgelere ücretsiz teslimat yapıyorlarmış. Çok çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum burada duyarlı insanlara, duyarlı görev yapanlara arkadaşlar. Genç olup o eli iş tutup soğuğa dayanıklı olan insanlarımızı o deprem bölgesinde veya durumu olup gitme şansı olanlarda lütfen lütfen rica ediyorum. Manevi desteklerini esirgemesinler. Şu an ben bu videoyu çekiyorum. Çok gücümü toplayarak <clears throat> çekmek istedim. Arkadaşlar, <laughs> o kadar videolar izledim. O kadar telefonlar, bildiklerimi, gördüklerimi arıyorum. Tüm yakınlarıma ulaşabildiklerimle konuştum arkadaşlar. Şu anda ablamgil, annemler, kardeşlerim hepsi toplu yaşanan yerlerde, belediyenin, valiliğin toplantı yerlerinde evlere girilmesin deniyor.
Öyle. Annem yaşlı zaten, öyle oturup dinlenecek, yatacak bir yaşta, oturamıyor, şey demiyor. Yani çok zor durumlar yaşanıyor ya, bilmiyorum ne diyeceğime, ne bilmem ne diyeceğime. Tüm kuzenlerim var benim çok zaten, kimden haber alacağımı, kimden ne yapacağımı gerçekten bilemiyorum arkadaşlar. Bende numarası olan yakınlarım, kuzenlerime, akrabalarıma yetişmeye çalışıyorum. Köylerde çok ziyan varmış. Daha haber alınmıyor. Küçük altında teyzemin torunu var diyorlar. Bir yıllık, bilemedim 1,5 yıllık evli tazecik kızcağızım. Ay inşallah burnu kanamada kurtulur. Bir de bebeği varmış. İnşallah, inşallah arkadaşlar, sizin güzel dualarınıza ihtiyacımız var. Ondan sonra babamın, annemin kuzenileri küçük altında diyorlar. Ondan sonra küçük küçük bebekler kurtarılıyor. Onlara çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Çocuklar <laughs> nasıl evlere yalan söyleniyorsa, bugün sabah ablamla konuştum. Birisi demiş ki acilen büyük deprem bekleniyor, burayı boşaltın diye hırsızlıklar gol geziyor. Sonra demişler ki oradaki görevliler, öyle bir şey olsaydı önce bize haber verilirdi. Sen kimsin, nerede duydun deyincik de yakayı ele vermiş. O kadar vicdansız insanlar da var arada arkadaşlar. Kime güveneceğimizi şaştık kaldık. Cumhurbaşkanı o hal ilan etti de inşallah haline yoluna gollar bu yaralıları, imkansız göçük altında kalanlara destek yardım gelir, kurtulurlar inşallah. 100 yılın depremi deniyor. Tarifi bir anlatılmıyor. Tarifi çok büyük, çok acı, acı, acısı da büyük. Çok büyük acısı. Kusura bakmayın. Arkadaşlar, çocuklara sahip çıkalım. <laughs> Görevli olanlar, çocuklar kimseye emanet etmeyin. Küçük küçük bebekler çıkıyor enkaz altından. Arkadaşlar lütfen. Yardım edenler arkadaşlar nelere dikkat etsinler.
Islak mendil, tuvalet peçetesi, çocuk maması, çocuk bezi, hasta bezi, ondan sonra kadın orkidleri. Arkadaşlar, bunlar acilen eldiven, bere, ondan sonra üst, ağrı kesiciler, sargı bezleri. Yani herkesin bir şeye gücü yeter mutlaka mutlaka. Dediğim gibi baştan <laughs> ulaşım ücretsiz deniyor arkadaşlar. Yani herkes gönlünde ne kopuyorsa burada İzmir'de bir tane YouTuber arkadaş var. Yani o baya baya yardım toplamış. Yani biz şu an ben yani ne yani biz öyle holdur holdur koşup da <laughs> şey demiyorum yani, anca üzülmemle başa çıkıyorum. Bir yardım, yanımda kimse yok. Öyle. Eşimle konuştum. Eşim dedi buralar çok kötü. Çok kötü. Onlar da aynen cenazemiz olduğu için Antep'teydi. Daha da Antep'te işte bazı toplu kalma yerlerine, spor salonlarına, tesislere falanlarda orada toplu bulunuyorlar ama dedi şu an eve geldik dedi. Yani barınma sorun da oluyor arkadaşlar. Sular yok diyorlar, tuvalet sıkıntı diyorlar. Bunlar da çok önemli arkadaşlar. Çok çok önemli. Herkes manevi desteğe çok önem ver arkadaşlar. Bu şeyde paylaşımlardan, haberlerden yok sen ocusun, sen bucusun, partizanlık yapmayın arkadaşlar. Biz hepimiz can ciğeriz. Hepimiz, hepimiz, hepimiz bir canız şu an. Hepimiz bir canız. Hepimiz. Hepimiz bir yaralıya üzülüyoruz. Hepimiz bir ölene üzülüyoruz. Hepimiz bir yıkılan binaya üzülüyoruz. Hepimiz, hepimiz aynen yöne bakıyoruz. Lütfen, lütfen sen ocusun bucusunu bırakalım ya Rabbim. Yani dualarımızı hep aynen yere yöneldik veriyoruz. Allah bugünleri unutturacak yaşantı versin. Allah'ım bu günleri hatırlamayacak kadar düzene gireriz inşallah. <sighs> Öyle arkadaşlar, halamın torunu da Hatay'da üniversite okuyormuş. O da küçük altında kalmış.
Denene göre tam bilmiyorum arkadaşlar. Bazen herkes bir şey de konuşuyor da kurtulmuş. Ufak tefek bir yaraları varmış ama kurtulmuş. Tek sağlıklı kalan da halamın torunu deniyor. Allah'ım inşallah yanlış bir bilgi olur. Herkes sağ selamet çıkar. Yurttan çıkmış çünkü yurt çökmüş. Arkadaşlar bilemiyorum, şu an sağlıklı da konuşamıyorum herhalde. İleri geri konuşuyorsam kusuruma bakmayın. Çok çok özür dilerim. Ben tansiyonum şu an 16-11. <clears throat> Ondan sonra ablamla konuştum. İki ablam var Gaziantep'te. Ablacığım dedim, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? O da dedi, biz dedi oğlunun çalıştığı kafeye toplanmışlar. Benim kızlar dedi karşıda bir bina yıkılmış, gittiler dediler. Orada bayanların elinde imkanı olsa da yani yapamazlar. Bunu bilen insanlar yardım etmesi. Bazen yardım zarar da verebilir. Bilinçli insanların olması lazım arkadaşlar. Çöken binanın altında bizi kurtarın diye çığlıklar varmış. Onu da duyuncuk ben bittim, ben bittim. Ablam geldi, öbür ablama aradım, büyük ablamı aradım. Büyük ablam da dedi arabanın içinde oturuyorduk. Şu anda taziye evine gidiyoruz, orada kalacağız dedi. Taziye evleri halka açılmış. Barınmak için orada kalıyorlarmış. Şu an evlere girmeyin diyorlar. Arkadaşlar eğer gazazedeyseniz, evleriniz az hasarlıysa, korkunuzda giremiyorsanız kapınızı lak çekip de çıkmayın, kitleyin. Bir kitleyin, iki kitleyin, kitleyin. Camınızı, pencerenizi kapatın. Işıklarınızı, sigortalarınızı kapatın. Ondan sonra su saatlerinizi kapatın. Patlama, çatlama, bir yangına mahal vermeyin. Böyle ufak tefek tüp kullanan varsa tüp ocaklarınıza falan dikkat edin arkadaşlar. Lütfen böyle şeylere çok dikkat edin. Küçük bir tane küçük hayvanlarınız varsa, evet arkadaşlar, yardım edenlere de şunu da belirtmek istiyorum. Kedi, köpek maması olanlar, yani imkanı olanlar yardım ediyorlar ya. Onları da göz ardı etmesinler. Küçük canlar da aç kalmasın arkadaşlar. Bir tane güzel kızımız ses kayıt atmış bir yerde, izledim, içim paramparça oldu.
İki tane yavru kedimi kurtardım diyor. Darbeli bir binadan çıkmışlar. İki büyük kedim kaldı. Ben onları girsem kurtarabilir miyim diyor. Ben nasıl gireyim, ne yapayım? Bana bir bilgi verin diyor. Çok üzüldüm. Çünkü onlar da can taşıyor. Küçük canlar çok çok değer verdiğimiz bizim yol arkadaşlarımız onlar. Şu an ben video çekiyorum. Benim oğluşum, benim yavruşum gözümün içine bakıyor. Öylekine duyarlı vatandaşlar var. Allah'ım yardım edenlere, dua edenlere, destek verenlere Allah razı olsun. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.